Selam, herkese yeni bir videodan günaydın. Bilmeyenleriniz için ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Almanya'ya taşınalı tam bir sene oldu ama hala Almanca bilmiyorum. Ama öğreniyorum. Şimdi ben böyle hafta sonu vlogları çekiyorum. Ben böyle bilmeyenler için tazeleyeyim dedim. Çünkü hiç bahsetmiyormuşum kendimden, onu fark ettim başlarda. Böyle işte hafta sonundan hafta sonuna vloglar çekiyorum ve Almanya'da nasıl yaşanır? Yaşam nasıl? Fiyatlar nasıl? Genel olarak bunları göstermeye çalışıyorum. Böyle sizin de beklediğiniz, istediğiniz başka şeyler varsa Deniz şunu da göster, bunu da göster, şunu da merak ediyoruz dediğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında soru cevap başlatacağım Instagram'dan ve bir ara soru cevap videosu gelecek YouTube'a. Bu da birinci yıla özel bir şey olacak. Ay ne kadar çok parlıyorum güneşten dolayı. Çok soluk çıkıyorum. Olsun. En azından bakımımızı yaptık, saçlarımızı yaptık. Dyson'ı artık kıvırmaya başlayabildim çünkü saçlarım uzadı. Edeka'nın Piknik diye bir online şey var, siparişi. Bir gün sonra getiriyor genelde. Orada biz uygulamada böyle yüzde yüz meyve suyu gördük işte. Muz var, mango var, elma var, marakuya var. Şimdi ben bunu aç karnına içiyorum çünkü bağırsaklarım çalışsın diye. Çok güzel. Böyle hafif şey bir kıvamı da var. Bu da muzdan dolayı galiba. Yoğun. Oh çok iyi. Çok iyi geldi soğuk soğuk. Bu arada hava gökyüzü full açık, masmavi, güneşli ama arabaların üstü buz. Buz yani, her yer buz. Denizhan da gece Aka ile Esma'yı havaalanından almaya gitti. O sırada bahçede düşmüş. Ayağa kaymış ve <laughs> düşmüş. En azından bir yerine bir şey olmamış ama. İşte burada güneşliyse soğuk oluyor. Yağmurluysa biraz, biraz daha böyle hafif ılımlı oluyor. Ama ben güneşli ve soğuğu tercih ediyorum. Yumurta kalmadığı için Edeka'ya gidiyorum. Yumurta alacağım. Belki gözüme birkaç bir şey çarparsa onları da alırım. Şöyle bir mantar aldım. Bu bir seksendi. Bir de süt alayım dedim. Denizhan'a süt yoktu çünkü. Şunu alalım. bir seksen dokuzmuş. Ben şurada şöyle kaçla başladığına bakıyorum. Bu sıfırla başlıyormuş. Onlu dört euro. O yüzden bunu alıyorum. Evet, şimdi geldik.
Üç mü yesem?
Hı?
Üç mü yesem, dört mü yesem?
It's your choice. Ama bence üç ya.
Nedenmiş?
Çünkü üç iyidir.
Neden?
üç güzeldir.
Neden güzel?
Ben dokuza kalktım ve saat kaç? Gösterelim hemen.
Bir.
Saat bir.
Ama ben sabah Akay'la Esma'yı almaya gittim onu. Demin de komşumuzla çay içtik.
Hülya çay yapmış, içer misiniz dedi. Denizhan da içeriz dedi.
İçeriz tabii.
İçeriz tabii dedi. Ve daha kahvaltı yapmamışız.
Ekmek ne yiyeceğiz?
Neyse saat oldu bir işte. Ben şimdi kendime, Allah şurada bir kabuk kalmış. Mantarlı omlet yapacağım.
Şu küçük ya. Şunu yapacağım. Belki sen de azıcık yersin.
Dedik ya dün Edeka, Edeka. Edeka'dan online alışveriş yaptık.
Edeka'dan online alışveriş yapmadık. Piknikten online alışveriş.
Tamam, Edeka'dan getirmiyor mu?
Yani mesela Edeka'dan getiriliyor tabii. Edeka ürünlerini getiriyor.
Bir de böyle fırın, büş diye bir fırın var burada. Bunlar böyle aslında tam pişmemiş bagetler de bu çok tam pişmiş gibi duruyor, anlamadım.
Çok önemli.
Fırından geldi bu. Normalde markette satılıyor Denizhan'ın dediği gibi. Daha az pişmiş görünüyor. En azından beyaz görünüyor. Bu şu an böyle bayağı pişmiş yani.
Pişirme kağıdımız bittiyse bunu açmam lazım.
Ay, pişirme kağıdımız da bitti. Of, niye biz her şeyi tam alamıyoruz?
Yavrum aldık işte var.
Hı.
Bunu açıyorum diyorum.
Aa, ben almıştım bunu. Desenli bakın.
Müthiş. Tam ihtiyacımız olan şey. Ne yapacağız bugün?
Bugün ne yapalım? Ikea'ya mı gitsek?
Evle alakalı ne alabilirsin şu an?
Makyaj masası. Evet, ben makyaj masası istiyorum şeye. Yatak odasına ama bir türlü alamadık. Limonumuz yokmuş ve ben limonla her şeye, her şeye limon sıkıyorum. Avokadoya mesela limon sıkamayacağım. Çünkü dün online siparişte limon söylemişiz aslında. Online siparişte limon söylemişiz. Dün online siparişte limon söylemişiz aslında ama kalmamış. Bunun da mail atmışlar iadesini yaptık diye. Biz daha yeni görüyoruz, fark ediyoruz.
Yo ben dün gördüm.
Dün mü gördün?
Hı.
<laughs> Aşkım niye söylemiyorsun?
Ben söylemeyi unutmuşum.
Neyse, ben burada mantarları ve domatesleri soseliyorum. Birazdan buna yumurta girecek. İnsan da orada tereyağını ve salçayı. Bir de peynir koydum burada yumurtaya. Ha bir de dün şöyle bir şey almıştım. Bu böyle somonlu bir şey. Ama bakacağız. Şimdi tadına bakacağım. Onun için merak ettim. Bakın. Değişik. Hemen bir tadalım. Hemen bir tadalım.
Açacağım. Ah. Yeah.
Böyle bir şey. Hmm, çok iyi. Bayağı sanki taze soğan somonu karıştırmışsın gibi. Bu böyle avokado ve yumurtayla müthiş olur, müthiş. Biraz tuzlu sadece. Bakın böyle oldu. Avokadoya limon sıkamadığım için üzgünüm biraz ama şöyle güzel bir tabak oldu. Yine o meyve suyundan aldım.
Buraya çarparım biliyorsun değil mi?
Sen çarpıldın, ben çarpmadım. Kameraya sen. <laughs> Haftaya izlersin.
Bunu koymam. Hayır, bunu koymak istemiyorum. Kaç bin küsur kişinin izlemesini istemiyorum.
Evet, şimdi hazırlandık. Bizim merkeze gidiyoruz. Yapacak değişik bir şey bulamadık ama bu merkeze de çarşıda gezmeyeli bayağı oldu yani. Zaten bir tek cumartesi günü geziyor ve cumartesileri hep dolu oluyoruz genelde. Neyse çıkacağız şimdi bir. Mağazalara uğrayacağız mı?
Tamam gezeriz işte. Akaylar gelene kadar gezelim, sonra kahve içeceğiz.
Bir... Tamam o zaman çıkalım hadi. D M'e falan girmem lazım çünkü. Sonra Akay'la Esma ile buluşacağız. Onlar tatildeydi. İki haftadır görüşemedik. Şu güneşin güzelliğine bakar mısınız? Güneş gözlüğü taktım. Gökyüzünün maviliği. Çimlerin, Allah çamura girmeyelim, <laughs> yeşilliği. Gerçekten isterse sıfır derece olsun ki şu an beş derece falan. Ben bu havaya okeyim. Ya güneş kremi sürdüm uzun zaman sonra ilk defa ya. İnanabiliyor musunuz? İnanabiliyor musunuz?
Ama bence kış o kadar da zor geçmedi. Abartılacak kadar bir Kapalılık. Abartılacak kadar bir soğuk. Tam soğuk.
Soğuk canım, soğuk.
Ama yok böyle çok hiç kar hiç öyle.
Bir ara Aralık'ta çok bunaldım aşkım.
Ya tamam ama yine de.
Yani bir de dörtte kararıyordu. Ya Christmas tamam bir yerden kurtarıyordu da.
Evet, orada da Christmas devreye giriyor. Bence okey ya.
Ama ben yine de artık bir güneş, güneşsizlikten böyle damarlarım çekiliyormuş gibi hissediyordum yani bir ara. Ama Ocak gayet smooth, güzel geçti. Ama biz de şanslıydık biraz. O, Ocak'ta güneşli yerlere gittik. Mesela o gün Köln'e gittik ya, full güneşliydi.
Evet.
Aslında buralar hep yağmurlu ve kapalıymış.
İşte evet ama dediğim gibi bence yine de o kadar kötü kötü bir havası yok.
Bir saat mesafe ama işte değişiyor.
Tabii soğuk İstanbul'a göre de.
Konuşulan kadar değil. E tabii canım, şu an İstanbul on beş derece, burası beş. Bakın Ceku. Şimdi sanat ve hobi böyle mağazası gibi bir yere geldik. Buradan bak, bu da böyle boyamalı, numaralı büyük ihtimal.
Hmm, numaralı büyükler de var şurada.
Ama böyle istemiyorum ben. Boyalar nerede? Boya dışında her şeyi gördük ha. Bakalım. Burada sprey boyalar var. Ama tam bir hobi market gerçekten. Her şey var yani. Hani yağlı boyalar nerede? Ha, bunlar akrilik boyalar. Bakın. beş eurodan başlıyor en küçüklere. Büyük yağlı boyalar
on euro.
on eurodan mı başlıyor?
Yo.
dört eurodan başlıyor.
Yo, dört eurodan başlıyor.
Ama öyle çok uygun bir hobi değil gibi. Ne dersin?
Hobi hiçbir zaman uygun değildir.
Burada fırçalar var mesela. Evet, bizim orada böyle Boyner gibi bir yer var, Brown diye. İçinde mango var. Şimdi mangonun olduğu yere doğru gitmeye çalışıyoruz. Bulmaya çalışıyorum. Ve mangoyu bulduk. Şöyle uzun, bunların kısaları var mı acaba ya? Hangisi içlik?
Hepsi iş, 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 iş.
İş için.
İşlik, işlik.
İş için diyoruz ona. İşlik demiyoruz. İş kıyafeti diyoruz. Şöyle bir hırka varmış. kırk euroymuş. Aa, bu da çok tatlı. Küçük küçük siyah noktalar var.
Değil mi?
Hangisini sevgilim?
Gösterdiklerim iş için değil.
Beğenmedim. Çok benlik değil.
Bu da iş.
Onu da yamulmuş gibi duruyor biraz. seksen euro vermem yani şuna açıkçası.
Yani
Bu da kırk euroymuş ama X large. Şöyle bir kot var. Bu da kırk euroymuş. Şöyle. Burada farklı bir renk var. Ay, bu renk güzelmiş ha. Bu da kırk euro. Neymiş bu? Catherine euro. Genelde kırk euro bütün kotlar. Bu kazağın hırkası bir de bu da. Bu da kırk euroymuş. Bu da indirime mi girmiş bu? Bakalım. Tut bakalım. Nasıl?
normal aşkım kazak işte ya. Ama yani tüy çıkıyor bak.
Sevdin mi? Hmm. O zaman geç. Evet.
Burada banka yok mu? Niye bütün böyle dışarıda var bunlar?
Şimdi D M'e giriyoruz. Şimdi bu John Freda'nın saçları sarılaştıran, açan bir spreyi var. Acaba hangisi? Ha, Go Blonde.
Hı, al onu.
Bu yedi doksan beşmiş.
Al hadi.
Bu conditioner, bu şampu, bu da bu da şampu. Deneyeceğiz bunu. Evet, şuradan bir de maske alacağım kendime, böyle nemlendirici bir şey. Bir şundan alalım. bir altmış beşmiş tanesi. Şunu merak ettim. Şunu merak ettim. Nasıl bir şey sence?
Acı. Yakan bir şey.
O acı biber kremleri gibi o zaman. Şimdi omega üç bakıyoruz. Nerede? Gördüm demiştin.
Şurada var bir tane.
Burada var da. Burada da var. Şurada otuzluğu beş kırk beşmiş. seksenliği altı otuz beşmiş. Bu daha mantıklı. Şu Ben kolajen kullanmaya başlamak istiyorum. Mesela hangi kolajeni kullanmalıyım? Burada üç binlik var. Burada binlik var. Şu hali var. Bu da on bir doksan beşmiş. Ay şöyle bir şey var. Böyle içiyorsun. İçinden serum kapsüller çıkıyor galiba. Onları içiyorsun. Kolajen, biyotin, seramit varmış. dokuz doksan beşmiş. Bunu merak ettim. Bunu deneyeceğim. Zaten on tane varmış içinde.
Bak, el, el ısıtıcısı gördün mü?
Ay tam benlik bir şey ya.
Hı hı.
Ne?
Ucuzmuş, alayım mı? Denemek ister misin?
Al deneyelim. doksan beş kuruş. Hadi buradan bana bir renk seç.
Yazın tatile gidince bu. Summer Couple.
Ama şu an değil. Ne oldu? Zormuş değil mi kadın olmak?
Bu.
Bu ne? Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Ne kadarmış? on doksan beş.
Oo.
Bunlar böyle. on euroydu.
Tamam.
bir euro zam geldi. Ben de bir tane seçeyim. Bu bir sonraki süreceğim olsun. Polar Sparkle. Piece of Magic seçeyim ben de. Şimdi mahallemizin kahvecisi Perfetto'ya geldik. Akaylar da gelmiş ama biz onları bekliyorduk aslında, görmemişiz.
İlk defa çıktım ha.
İlk defa çıktım ben de buraya. En üst katta varmış. Şöyle. Daha da çıkıyoruz.
Oha, ne diyorsun?
Gördüm. Evet, vloglarımızı özlediniz mi?
Çok özledik. Merhaba sevgili takipçiler.
<laughs> Mısır'dan geldiler.
Tamam, çek. Bunu da aldım.
Sıfır dereceye.
Selamünaleyküm Habibiler.
Nasıl hava değişimi?
Çok farklı tabii şu anda ama.
<laughs> Nasıl nasıl?
Soğuk. Kesin hasta olacağım.
Orası kaç dereceydi?
Yo, sıcak.
yirmi dört.
Of.
Denize gidiyorduk. Dün, dün bu saatlerde denizdeydik yani.
İnanılmaz.
Gerçekten öyle. Full güneş.
Artık tatil bitti Akay Bey. <laughs>
İşe başlayacağız. Ben şimdiden gerilmeye başladım arkadaşlar.
Akay yeni işe başlıyor da.
Bana şans dileyin.
Sen şimdi yarın Münih'e gideceksin. Laptopunu mu almaya yoksa orada çalışacağım mı birkaç gün?
Üç gün oradayım.
Şeyle tanışmaya gidiyormuş. Svenja, Svenja'yla tanışmaya gidiyormuş.
Svenja eski şirkette kaldı aşkım.
Ya.
Tamam canım, o da istifa etmiş Hakan gibi. <laughs>
Evet, şimdi fiyatları hatırlıyor musunuz? Biraz fiyat bilgisi verelim.
Toplamı yirmi bir seksen.
yirmi bir seksen. iki Americano, iki flat white.
Doğru. iki kafe krema.
Sen Americano gibi bir şey o.
Kafe krema.
Kafe krema. iki flat white, iki de tatlı. Şöyle biri burada, biri de burada. Teşekkürler. Evet, eve geldik. Kahvemizi içtik. Böyle sakin bir cumartesi oluyor. Çünkü iki haftadır üst üste full dışarıdayız böyle. Bu hafta artık dinlenelim dedik. Ben bu tarz videoları çekmeyi de seviyorum. Böyle normal hayatımız, günlük yaşamımız. O yüzden hoşuma gitmiyor değil. Şimdi şöyle bir teriyaki sos aldık denemek için. İçinde böyle susam parçaları falan var. Bununla tavuk yapacağız. Ben kendime teriyaki soslu tavuklu salata yapacağım. Denizhan tavuk ve makarna yiyeceği için onu şimdi su kaynatacağım. Ay bir de o Go Blonde'dan aldım ya. O normal, normalde sarı saçlar için. Sarı saçını bir, bir tık daha açmak için. Ama ablam denemiş. Onun da saçı benimkine benziyor yani. Bir tık daha açık sadece benden. Bakalım deneyeceğim. Merak ediyorum, diplerine birazcık daha uygulamak istiyorum. Çünkü buralarım zaten açık benim. Yani boyalı. Ay bu arada ChatGPT'ye Deniz Tezer Ak kimdir diye sordum ve bayağı her şeyi söyledi işte. İstanbul'dan Almanya'ya taşınmış.
Bir dijital içerik üreticisi. Yok YouTube'da şöyle videolar çekiyor falan filan. Çok ilginç. Her şeyi biliyor. Evet, şimdi salatayı yaptım. Şu peynirden koyuyorum. Mozzarella. Şöyle bir şey. Bunu böyle ortaya bırakacağım. Sonra bunun üstüne tavuklar gelecek. Bakın ne koydum? Marul, roka, havuç, domates, yaban mersini, peynir. Ondan sonra birazcık da ceviz koyacağım ve tavuk. Burada da sos var. Limon, zeytinyağı, çok az soya koydum. Hardal koydum ballı. Tuz, karabiber. ChatGPT'den yararlandım, şurada görüyorsunuz. Deniz sana limon al dedim. Lime'lar indirime girmiş. Ne kadardı bu böyle?
Bir dakika ama yani denemek için aldım.
Bakalım, we will see.
Ne oldu?
Bakın bakın. Evet, hazır mıyız? Şimdi bunu patlatacağım. Pat Aa, öyle patlamadı. Keselim o zaman. Onun için burrata almam lazımdı ya. Yanlış peynir aldım. Bölerim. Yerim. Bana sorarsanız tavuk tek başına çok güzel birleşmemiş sosla.
Soslu mu? Allah Allah.
Aynen. Sen de bak bakayım, belki salatadan bilirim.
Ya niye ya? Nasıl birleşmemiş? Hı, güzel.
Çok kuru tavuk. Çünkü çok pişirdik. Ama salatam o kadar sulu ki çok güzel olmuş bunlar böyle birleşince. Bayıldım.
Selam kızcağım.
<laughs> Bir dakika,
Selam.
Aşkım.
çok parlıyorsunuz. Şöyle kısayım. Heh.
Parlak insanlarız biz.
Seni seviyoruz daha da.
<laughs>
Geliyoruz oraya. Bir ay sonra oradayız.
<laughs> Evet. Bakalım siz de keyif alabilecek misiniz? Merak ediyorum.
Artık bir ay bile değil yani.
Evet, yirmi yedi
Şafak yirmi yedi gün.
Evet.
Şafak sayıyoruz. Düşün yani.
Mutlu olmamak mümkün değil, değil mi?
Annen kamerayı konuşuyor ya, tamam artık.
Yerim seni.
<laughs>
Öyle benim için Almanya olmuş.
<laughs>
Ki benim kızım olsun yeter.
Heh, o tarz. Bizi oraya Almanya olduğu için gelmiyoruz. Sizin için geliyoruz.
Yani ne yapayım Almanya'yı ben?
Ama sen de.
Ne yapsınlar peki izleyenler?
İzleyenler e, abone olsunlar, like'lasınlar, yapsınlar bir şeyler işte.
Yani kızımı takip etmeyi, beğenmeyi,
<laughs> Hı.
Unutmayın lütfen.
abone olmayı unutmasınlar.
Ama siz de lütfen.
<laughs> Şimdi kapattık. bir saat on dakika konuşmuşuz yani. Ya sırf annemle konuşmadım, kardeşimle konuştum, babamla konuştum. Birkaç gündür konuşmuyorduk. İyi oldu. Şimdi bugün size orayı çekmedim ama eczaneye girip bir de CeraVe'nin şu, şundan aldım. Yüz temizleme yağı. Bunu böyle makyajımı çıkarmak için kullanacağım. Bunu Esma önermişti. Böyle ben zaten yağla çıkarmak istiyordum makyajımı. Hani böyle pamukla zarar vermemek için. Şimdi bunu deneyeceğim. Nasıl kullanıyormuş ona bir bakacağım. Sonra Almanca çalışacağım. Artık oturup pratik yapmam lazım. Hoca bir sürü P D F attı. Hiçbirine bakamadım. Nemlendirici temizleme yağı diye geçiriyor, geçiyormuş burada. Direkt çevirisini yaptım. Şurada yazan nemlendirici temizleme yağı. Suya değdirmeden cildimi. Sabun gibi yapısı. O bayağı köpürüyor. Ben böyle bir şey istememiştim ki. İstediğim gibi bir şey çıkmadı bu. O değildi. Ben direkt yağ sandım.
Neyse suyla yapalım artık. Yani güzel yıkayınca güzel oldu. Hala kaldı tabii şuralarda bak. Benim istediğim bu değildi dostlar. Eğer bileniniz varsa iyi bir marka. Direkt böyle yağ, yani yağ yağ makyaj temizliği, makyajı elimle yağla çıkarmak istiyorum. Hani öyle bir ürün bileniniz varsa yorumlara yazın. Ama olsun, kullanırım yine de. Yüz temizleme jeli yani bayağı. Bu bildiğin yüz temizleme jeli. Buna niye yağ yazmışlar? Anlamadım. Olsun. Salisilik asit sürelim. Bu da bayağı yağ bu arada. <laughs> Bunu da normal serum diye almıştım da yağ yani. Bunun üstüne de şu Origins'i almıştım ya, bunu sürelim. Bu arada mesela bu aldığım CeraVe on dört euroydu. Ve eskiden olsa derdim ki ay ne kadar ucuz, ne kadar uygun. Çünkü yani bilmiyorum Türkiye'de ne kadar. Kesin dört yüzler beş yüzler vardır yani. Şimdi birim olarak düşününce gerçekten insana çok uygun geliyor. Ama şimdi burada fiyat algısı biraz değişiyor zamanla. Oturuyor yani yerine. Mesela ben buna pahalı bir ürün derim. Çünkü normalde D M'den gidip üç beş euroya temiz içerikli yüz yıkama jelleri de alabilirsiniz. Ama ben bunu yağ sandığım için, güzel sandığım için almıştım ama ya belki de güzeldir zaten. Eskiden uygun derdim. Şu an diyorum ki yani. Evet. Şimdi geçen, geçenki videomda da gördüğünüz şuraya koyayım. Şöyle bir limonlu zencefilli yeşil çay almıştım. Şimdi bundan yapacağım. Ay çok güzel limon kokuyor. Şimdi benim elimde kendi defterim var. Hoca anlatırken tuttuğum notlar. Onun dışında şöyle Esma notlarını vermişti. Onlara bir bakacağım. Vocabulary de var, yani dil, kelimeler. Bir de hocanın attığı P D F'ler var. Oradan bakacağım. Pratik yapmaya çalışacağım. Burada fiil çekimlerine bakıyorum şu anda. Üstünü böyle kapatıyorum telefonla. Kendim çekiyorum falan. Anlamları zaten burada yazmışım daha önce. Yani direkt Almancadan İngilizceye düşünürsem, İngilizceye çevirirsem daha kolay aklıma giriyor gibi. Çünkü zaten İngilizce konuşurken de düşündüğüm bir dil ya. Hani daha kolay yerleştiriyorum hafızama gibi geliyor. Yine şu şeyi açtım arkada. Birazdan uyuyacak gibiyim. Makyajım bitti sayılır. Şu bitirici bir rujdur. N Y X'in Fat Oil'i. Kurutmuyor, yağlı hem de böyle rahatsız edici bir yapış yapışlığı yok. Bunun rengi sıfır beş Link in Bio diye bir renk. Böyle buradan basıyorsunuz. Sonra öyle sürüyorsunuz. Bakar mısınız? Çok iyi değil mi?
Günaydın. Günaydın mı? Daha demin konuştum ben. <laughs> Şimdi size şu dün aldığım şeyin nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Kolajen, biyotin, seramid üçlüsü. Toplam on tane böyle içme kapsülü gibi yapmışlar. İçini, içi şöyle. Şöyle bir şey. Diyor ki böyle iyice çalkalayın. Ya sabah aç karnına ya da gece, gece yatarken için diyor. Baya elma suyu gibi kokuyor. Meyve suyu gibi. Mango marakuya tatlı diyor zaten. <clears throat> Biraz ekşi bir meyve suyu gibi.
Çok yakın ya, şuraya bak. Duisburg'da değil yani resmen. Duisburg normalde burası zaten. Ya burası Duisburg'da geçiyor da. Atıyorum ya da bu taraflara geliriz çay kahve içmeye.
Ya da belki başka taraflara geçeriz kahve içmeye. Çıkalım mı? Saat kaç?
Aa, şimdi on dakika gösteriyor bizim orada. Diyor biraz bekleyebiliriz.
Tamam gideceğiz, park edeceğiz bilmem ne. Şimdi montlarımızı giyeceğiz, arabaya yürüyeceğiz. Yani bunlar zaten iş. Bir şey diyeceğim, arabayı buz tutmuş olabilir.
Yani şeyimiz var ya.
Yok.
Hadi gel.
Buz hala buz. İnsan düştü burada, düş.
Tabii burada böyle yapıştım işte.
Nasıl yapıştın?
Şurada böyle düştüm.
Tuz mu serpsek diyorum, tuz.
Şimdi nereden alacağız ya? Öyle bildiğin ev tuzu serpmiyorsun oraya.
Herhalde onu alacaksın işte. Bakalım bizim araba ne durumda?
Buz.
<laughs> Bakın bakın, her sabah işe giderken bu buzla karşılaşıyordum. Neyse ki senin tarafın çözülmeye başlamış. Sert tabii. Sprey her şeyi çözüyor. Bakın direkt çözdü. Ben size nereye gittiğimizi söylemedim. Biz ilk defa Almanya'da açık büfe Türk kahvaltısı deneyeceğiz. Duisburg'da. Hatta Duisburg bile değil, bize çok yakın. O yüzden
Evet, Duisburg denemezsin. Rheinhausen diye bir yermiş ama Duisburg diye geçiyor tabii.
yani şimdi
Aslında biz de zaten kıyısından köşesinden Duisburg diye geçiyoruz. Yani.
bakalım beğenecek miyiz? Heh.
Aşkım ben tersim. O da park, o park ettiği için ben de park ediyorum.
Evet, burada böyle hem bu tarafa hem bu tarafa dönüp park edemiyorsunuz. Tek bir yönde olması gerekiyor ama burada iki yönde ilk defa gördük uzun zaman sonra.
Ama şu an Türkiye gibi bir yerde.
Tatlı bir yere benziyor ha. Bakalım nasıl, kahvaltısı önemli olan. Normalde bunun kule gibi bir yerde yeri varmış. Allah buz ha buralar. Ben buradan gitmeyeceğim. Orada yer kalmadığı için ama burası aynı işletmeymiş ve yemekler aynı dediler. O yüzden buraya geldik. Adı ne buranın? See You mu?
See you Bistro.
See You Bistro. Sucuklu ekmek gibi.
Salçalı sarımsak, şey salçalı sucuklu ekmek falan var.
Bakın burası da böyle. Oo, güzel görünüyor. Şurada da sıcaklar var. Afiyet olsun. Pişiler, ekmekler ve tabağıma neler aldım hemen anlatayım. Menemen patates, biber, domates, salatalık, şey roka zaten klasik. Peynir, bu da cevizli peynirmiş. Şu yumurta mı bu? Yumurta salatası gibi duruyor. Şu zeytin salatası, bu da böyle peynir salatası, bu da böyle haydari gibi bir şey. Bir de Denizhan'ın tabağına bakalım. Herhangi bir yeşillik, herhangi bir sebze meyve ve zeytinin bile olmadığı bir tabak.
Bundan alırız ya gidelim.
Afiyet olsun.
Instagram'da on üç elli yazıyor fiyatına bu açık büfenin.
Ben de piş için geliyorum ya. Eşim en hassas nokta.
Öyleyse eğer gerçekten sık sık gelinir. Bir sürü de şey yenir yani.
Ama şey, Akay gelirse zararlı çıkabilirler.
<laughs> Sucukları Allah.
Hepsini yiyecek mi bilmiyorum.
Güzelmiş diyecektim, düşürdüm sucuğunu.
Açık büfelere gitmeye karşı çünkü işte tüm Esma karşılayamaz. Açık büfenin fiyatını karşılayamaz.
Aynen. O yer ama ben onu şey Evet işte.
Onun yediği senin cover eder ki. Yürüyüşe çıktık ve böyle hemen yakın bir yerde yürüme mesafesinde bir göl varmış. Oraya geldik. Şu an kapalı da yazın buralar full açık ve burada su kayağı varmış. Şurada görüyorsunuz. Platformlar da var suyun içinde. Bayağı büyük bir göle benziyor. Burası da böyle farklı bir yer. Çocukların olduğu çiftlik gibi de ama Biergarten aynı zamanda. Güneş olunca soğuğa razıyım demiştim ama <laughs> şu an kesiyor yani.
Two hours later.
Evet, şu an neredeyiz cidden? Duisburg'dayız ama Duisburg'un neresindeyiz bilmiyoruz ve şöyle bir nehrin kenarında bir sürü kafelerin olduğu bir yerdeyiz. Şöyle kafeler yan yana. L'Osteria aslında pizzacı ama biz burada <laughs> kahve içmeye geldik. Çünkü düzgün bir kahveci bulamadık. Ve Turan da bize katıldı. <laughs> Gidelim bakalım içerisi nasılmış. Bu ne? Çok kalabalık. Tamam, bir sağa gidelim. Bakar mısınız? Şurası çok huzurlu değil mi? Duisburg gerçekten çok ilginç bir yer. Yani bir mahallesi çirkin, bir mahallesi güzel. Bakar mısınız şimdi nerede olduğumuza? Çok güzel bir yer burası. Huzurlu, güneşli bir yer bulduk. O kadar da soğuk değil hava. O yüzden burada oturacağız ve kahve içeceğiz. Bu nasıl bir güneş? Evet, şimdi Duisburg'da bir cağ kebapçıya geldik. İlk defa Almanya'da cağ kebabı yiyeceğim. Bakalım, bakalım. Bir ara Venlo'ya gidip Hollanda'da denemek istemiştik ama cağ kebabı kalmamıştı. Şimdi burada beşte başlıyormuş. Saat daha beş değil ama arabalar doldurmuş park yerlerine. Ama güzel bir yere benziyor. Adı Gurbet.
Gurbet.
Gurbet'te cağ kebap yemeye geldik. Sonra asıl ben size sonrasını söylemedim. Serkan Keskin'in tiyatrosuna gideceğiz. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. O da Duisburg'da. Onun için de çok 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 heyecanlıyım. O da böyle tek, aslında tek kişilik bir oyun. Sadece Serkan Keskin oynuyor. Ama elli beş mi elli dört karakter mi ne? Tek başına. İçerisi böyle ilginç. Ve şu an aşırı sıra var. Dışarıda bekliyoruz. En azından çay var.
yirmi dakika beklemişiz. Beklemişiz.
yirmi yirmi beş dakika bekledik ve en sonunda oturduk ama yani ben hala üşüyorum. İçim üşüyor. Burnum kıpkırmızı oldu ama kalabalık yani. Yapacak bir şey yok. Menüye bakıyoruz. Şöyle dediler. Ca Türkiye'deki gibi siz bitti diyene kadar getiriyorlar ve şiş başı beş euro. Onun dışında ezmeler, salatalar iki üç euro. İşte içecekler iki buçuk üç euro. Böyle salata ve soğan geldi. Salatayı biz söyledik. Soğanı abi kendisi ben soğan da getireyim. Cağ kebabı soğansız yenmez dedi. Burada lavaşlarımız. Tam tadına bakalım. Soğuk ama olsun. Bakın bildiğiniz cağ yani ve güzel de görünüyor, güzel de kokuyor. Kekik ve pul biber seçeneğimiz var mı diye düşündüm ama yok galiba. Geldik ama geç kaldık. İnsanlar da hala park etmeye çalışıyorlar.
Nasıl olacak bulamadılar bakalım.
Evet, dersimize hoş geldiniz. Bugün önemli bir ders işleyeceğiz burada.
<laughs>
Ahmet Hamdi Tanpınar'dan. Doğru mu söyledim?
Evet.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü işleyeceğiz.
Bak bayağı derslik burası. Bunlar var ve böyle bir salon. Tiyatrodan çıktık. Dona dona eve geldik ama böyle her yer buz tutmuştu yani. Gündüz o kadar üşüdük, geceyi siz düşünün artık. Yarın sabah nasıl ofise gideceğim Allah bilir. Tiyatro çok güzeldi gerçekten. Serkan Keskin tek başına kaç küsür, elli dört elli beş küsür karakter oynadı ama çok ilginç, ekranda kendi çektiği videosunda farklı karakterler vardı ve o karakterlerle birlikte oynadı. Bir video ile birlikte oynadı ve o videoda da farklı karakterleri oynuyordu o sırada. Çok ilginçti. Gerçekten çok güzeldi. Böyle dolu, güzel bir hafta sonu geçirdik. Burada gerçekten bazen Almanya'da değilmişim gibi hissediyorum. İşte cağ kebap gördünüz, Serkan Keskin'in tiyatrosu buraya geliyor falan. Gerçekten bazen Almanya'da değilmişim gibi hissediyorum. Kendimi tekrar ediyorum. O zaman öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Bay bay.